Hocam, diyorsun ki sen iyi insan olmaya çalıştıkça kötü insanlar seni sürekli sömürecektir, kötülükler seni bulacaktır diyorsun. Ne yapalım hocam, biz de mi kötü olalım? Anlayamadım. Bunu bana anlatır mısın diye soruyorsun. Bak aziz dostum, her şey zıttıyla var olur bu dünyada. Gündüz geceye, sevgi nefrete yaslanır. İyi ve kötü dans eden iki gölge gibidir. Biri olmazsa diğeri anlamsız kalır. Sen iyi olmaya çalıştıkça kötü peşinden gelir. Çünkü gölgen seni terk etmez. Nereye gidersen git, hep seninledir. Zıtlıklar savaşı aslında tek bir yanılsamadır. Sen iyiliğe tutundukça hayat dengelenmek için kötüyü çağırır. Çünkü evren tek bir terazidir. Ve terazinin kefeleri daima eşit olmak ister. Ama insanlar bunu anlamaz. İyi olmak için çabalar dururlar. Ve bu çaba kendisiyle birlikte sömürücüleri, yıkıcıları, kötülükleri ve karanlık deneyimleri doğurur. Sır şudur: İyi olmaktan vazgeç. Kötü olmaktan da. Sadece ol. Ne iyiliğe tutun, ne kötülükten kaç. Akışta olmayı öğren. İçinde ne varsa ona izin ver. O zaman kötülük seni sömüremez. Çünkü artık karşı koyan bir sen kalmamıştır. İyilik de seni yüceltemez. Çünkü artık ona yer arayan bir ben yoktur. İyi ve kötü yalnızca zihnin oyunlarıdır. Zihnini bıraktığında geriye saf varoluş kalır. Ve o varoluş ne iyi ne de kötü. Sadece saf huzurdur benim aziz dostum. Bunu sakın unutma.